Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta B T M'de neler oldu? Bültenimize bu hafta gerçekleşen üç eğitimle başlıyoruz. Haftanın ilk eğitimi olan girişimciler için Photoshop'a giriş eğitiminde Photoshop'u nasıl kullanacağını ve girişimlerine nasıl faydalı olacağını öğrenen girişimciler, U X U I eğitiminde ise kullanıcı deneyimi tasarımı, farklı platformlar için ürün tasarlarken dikkat edilmesi gereken hususlar gibi önemli konular hakkında bilgi aldılar. Haftanın son eğitimi şirket kuruluşlarında vergi ve S G K avantajları eğitiminde ise girişimciler gelir vergisi, prim muafiyeti ve girişimci destekleri konularında bilgi aldılar. İkinci haberimiz yatırımcı kulübü etkinlikleri hakkında. Kaçan Trenler etkinliğinde bir araya gelen yatırımcılar, unicornlar, başarısız girişimler ve startup yatırımcılığı konularında atölye çalışması gerçekleşti. Son olarak startup ekosistemini sevindiren bir haberle bültenimizi sonlandırıyoruz. Silikon Vadisi tarafından düzenlenen T I elli ödül programında iki bin yirmi bir yılının birincisi B T M girişimlerinden Certifier oldu. Kendilerini tebrik ediyoruz. Haftaya yeni haberlerimizle görüşmek üzere. Hoşçakalın.